Oh, this you crazy mother.
Olsun. Şimdi okulda siz toplama çıkarmayı görmeyeceksiniz. Direkt çarpma bölmeden başlanıyor köklü sayılarda. Ama ben hani yine bunu anlatacağım size. Üslü sayılarda hatırlarsanız elma armut metodu demiştim ben size toplama çıkarma işlemiyle ilgili. Bunda da aynı şekilde siz şunlara elma deyin. Kaç tane elma olacak? 3 tane. 3 kök 3 diyoruz. Toplama çıkarmada unutmamanız gereken şey şu. Köklerin içleri asla toplanmaz. Başındaki sayılar toplanır. Yani ben size 2 kök 5 ile 3 kök 2'yi toplayın dediğim zaman siz bunu toplayamazsınız. Bu böyle aynen kalır. Hani bunlara çok dikkat edin. Mesela geldik bu soruya. 7 kök 2, 6 kök 2 daha diyor. 7 elma, 6 elma daha 13 elma olarak yazabilirsiniz. 9 elma, 4 elma daha 13 elma, 6 elma çıktı. 7 elma kalır diyebiliriz. 15 kök 2'den 6 kök 2 çıktı. 9 kök 2, 4 kök 2 de buradan 13 kök 2 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Geldik çarpma işlemimize. Çarpmada toplamadaki gibi böyle bir kural yok. Tamla tam, kökle kökü çarpacaksınız. Yani 3 kere 2 6, 2 kere 5 10. 6 kök 10 şeklinde yazabiliriz. Şimdi 4 kök 3'te burada kök 2 var ya, bunun önünde gizli bir 1 vardır arkadaşlar, unutmayın. 4 kere 1 4. Kök 3'te kök 2'yi çarparsam kök 6 yapıyor. 6 ile 8 kök 5'i çarptığımız zaman da arkadaşlar ne diyeceğiz bu sefer? Bunun kök kısmı yok ama kök 1'miş gibi düşünebilirsiniz. 48 kök 5 yazabiliriz. 3 kere 6 18. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım, kök 4. Şimdi kök 4 dışarı çıkabilen bir sayı mı? Evet. Kök 4 dışarı ne diye çıkar arkadaşlar? Çarpı 2 olarak 2 olarak çıkıyor. 18 çarpı 2'den de biz 36 olarak yazabiliriz. Devam edelim. Yine bir iki örnek daha yazalım bununla ilgili. 9 kök 8 çarpı 2 kök 2 demiş. 9 çarpı 2 ne gelir arkadaşlar? 9 kere 2 18 kök 8 kere 2 16. 16 dışarı ne diye çıkıyor? 4 diye çıkıyor. 18 çarpı 4'ten 72 yapar diyoruz. 3 kere 2 6, 5 kere 7 35, 6 kök 35 şeklinde kalabiliyor. Şimdi bu soruda da şöyle bir şeydi. Hikayesinde eksik yazmışım herhalde. Bu iki sayının çarpımı üsttekini verecek. Aynı şekilde burada da buna göre a kaçtır diye sormuştum. Şimdi şununla şunu çarpalım. 4 kere 2 8, 2 kere 3 6, 8 kök 6 burası. 2 kere 5 10. Kök 3'te kök 2'yi çarptım. Kök 6 olarak geldi. 8 kere 10 80. 6 kere 6 36 olarak yazalım. 80 kök 36. Kök 36 dışarı ne diye çıkar? 6 diye çıkıyor. 80 çarpı 6'dan 480 yapar diyoruz arkadaşlar.
Geldik biraz daha yeni nesil sorulardan çözelim. Mesela şekildeki A gemisi 300 kök 2 kilogram, B gemisi 250 kök 2 kilogramdır diyelim. A gemisine bir tanesi kök 8 kilogram olan 40 adet kutu. B gemisine kök 2 kilogram olan 60 adet kutu yerleştiriliyor. Buna göre A ve B gemide toplam kaç kilogram yük vardır diyor. Şimdi bunun yükü neymiş arkadaşlar? Kendi yükü 300 kök 2. B'nin kendi yüküne 250 kök 2. Tamam, sorunun şurası işimiz bitti. A gemisine tanesi kök 8 kilogram olan 40 adet kutu. O zaman ben bu 40 ile kök 8'i çarpmayacak mıyım arkadaşlar? Toplam ne kadar yük koyulduğunu bilmem için. 40 ile ben kök 8'i çarparsam ne gelir? 40 kök 8. Hatta ben bu kök 8'i parçalarsam şöyle bir şey olmayacak mı? 4 ile 2'nin çarpımıdır kök 8. 4 dışarı 2 diye çıkar. 2 içeride kalır. 40 çarpı 2'den 80 kök 2 geliyor burası. Yani buna eklenecek yük. O zaman A'nın toplam yükü ne olur? 300 kök 2 artı 80 kök 2'den 380 kök 2 yapar diyebiliriz. Şimdi B'ye geldik. B gemisine tanesi kök 2 kilogram olan 60 adet kutu diyor. Yani 60 kök 2 gelmiyor mu arkadaşlar? 60 kök 2 de eklenen yük bunda. B'nin kendi ağırlığı 250 idi. 60 kök 2 de buradan geldi. Kaç yapıyor arkadaşlar? 310 kök 2 yapıyor. Bu da B'nin yükü. İkisinin toplam kaç kilo yük vardır demiş. Bu ikisini toplamamızı istiyor bizden. 380 kök 2 ile 310 kök 2'yi biz topladığımız zaman 690 kök 2 yapar diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bu soru kalıbı da çok geliyor. Kitaplarınızda çok var bununla ilgili fazlasıyla. Kök 288 bölü kök 72 vermiş kenarlarını. ABC dikdörtgenin alanı kaçtır demiş. Öncelikle biz bu kök 72'yi kök dışına çıkmış haline bir bakalım. 2'ye böldük 36, 2'ye böldük 18, 2'ye böl 9, 3'e böl 3, 3'e böl 1. Biz bunları çiftlediğimiz zaman 6 kök 2 geliyor diyoruz. Yani buranın anlamı sade haliyle 6 kök 2. 288'i parçalarsak 2'ye böldük 144, 2'ye böldük 72, 2'ye böldük 36, 2'ye böldük 18, 2'ye böldük 9. Şunu şöyle uzatayım. 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. Çiftlediğimiz zaman arkadaşlar şöyle şu tek kaldı. Şunu da çiftledik. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12 kök 2 geliyor diyoruz burası da. Alan istemiş. Bu iki kenarın çarpımı 12 kök 2 ile 6 kök 2'yi çarparsak 12 çarpı 6 72. Kök 2 ile kök 2'yi çarptık. Kök 4 geliyor. Kök 4 dışarı ne diye çıkar? 2 diye çıkıyor. 72 çarpı 2'den de 144 yapar diyoruz arkadaşlar.
Geldik köklü sayılarda bölme işlemine. Bu da arkadaşlar çarpma işlemiyle aynı mantıkta tamla tam, kökle kök çarpılıyor. İşte bölünüyor. 12'yi 3'e böldüm 4. Kök 6'yı kök 2'ye böldüm kök 3. Bu kadar. Mesela buna geldik. 15 kök 3 bölü 5 kök 3 diyor. Kök 3'ler birbirini götürür. 15'i 5'e böldük 3. Şimdi geldik buraya. Kök 28'i kök 7'ye böldüğümü düşünün arkadaşlar. Ne kalır? Kök 4. Yani şöyle yazalım. Kök 4 bölü 2. Kök 4 dışarı 2 diye çıkıyor zaten. 2 bölü 2'den 1 yapar diyoruz. Şimdi bu soruda da arkadaşlar kök 20'yi kök 5'e böldük. Ne kaldı? Kök 4 dışarı ne diye çıkar? 2. 4 kere 2 8 bölü 12. O da nedir? 4 ile sadeleştirdiğimiz zaman 2 bölü 3 yapar diyoruz. Buna geldik. 6 ile 3'ü sadeleştirdik arkadaşlar. 2. Kök 47'yi kök 7'ye bölersek kök 6 yapar diyoruz. Kök 60'ı kök 5'e böldüğümüz zaman kök 12 geliyor. Kök 12 bölü 2 diye yazabiliyoruz arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman yeni bir soru bu. Bu soru da arkadaşlar 2018'de çıktıydı. 2018'de evet 2019 özür dilerim. LGS'de çıkmıştı. Buna benzer şekilde ben bir farklı bir soru yazdım. Kenarları 8 metre ve 6 kök 2 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir duvar kırmızı, mavi ve yeşil boya kullanılarak boyanacaktır. Her birinden en az bir kez kullanmak şartıyla en az kaç adet boya kullanılır diyor. Öncelikle biz bir dikdörtgen şeklinde bir duvarımızı çizelim. Şöyle çizdiğimizi düşünün. Bunun kenarları neymiş? Burası 8, burası 6 kök 2 olarak yazalım. Şimdi tüm alan kaç yapıyor? Alanı yazdığımız zaman alan eşittir 6 kere 8 48 kök 2 bizim tüm alanımız. Şimdi her birinden birer kere kullanacakmışız ya. Önce bunların kök dışına çıkmış hallerini yazarsak. Ne yazacağız arkadaşlar? Kök 8 nedir arkadaşlar? 4 çarpı 2 gibi düşünün. 2 kök 2. Kök 32 nedir? Şöyle parçaladığımızı düşünürseniz 2'ye böl 16, 2'ye böl 8, 2'ye böl 4, 2'ye böl 2, 2'ye böl 1. Şöyle tek tek çiftlediğimiz zaman buranın cevabı da 4 kök 2 geliyor. Kök 72 az önceki soruda bulmuştuk hatırlarsanız. 36 çarpı 2'den 6 kök 2 diye yazmıştık. Şimdi her birinden birer kere kullanacağımız için şöyle yazayım. Her birinden bir kere kullandığım zaman ne kadarlık yer boyarım ben? Topladığımızı düşünelim. 2 kök 2 artı 4 kök 2 artı 6 kök 2. 6, 10, 12 kök 2 yapıyor. Şu an boyadığım alan 12 kök 2. Ne kadarlık yerim kaldı? 48 kök 2'den 12 kök 2'yi çıkarırsam 36 kök 2'lik yerimiz kaldı diyoruz. Şimdi en az boya kullanacağımı istediğim için hangisi bir kutu boyada ne kadar çok yer boyayabiliyorsam o kutu o renkten daha çok kullanırım. Yani şöyle diyeyim size. Bir kutu boyayla ben 6 kök 2 kadar yer boyayabiliyormuşum. Demek ki ben en çok bunu kullanırım ki daha fazla, yani daha az kutu boya kullanayım.
Şimdi her birinden birer kere kullandık. 12 kök 2 kadar yeri boyadık. 36 kök 2'lik yerimiz kaldı. Şimdi bir kutu boyayla en çok boyayabileceğim yeşil olduğu için yani 6 kök 2 kadar boyayabiliyormuşuz. Ben bunu 6 kök 2'ye böldüğümü düşünün. Şunlar gitti. 36'yı 6'ya böldüm. 6 kutu da gene buradan geldi. Toplamda kaç kutu oldu arkadaşlar? Her birinden birer tane kullanmıştım. 6 da buradan geldi. Toplamda 9 kutu boya kullanılır diyoruz arkadaşlar. Ve geldik son konumuza, irrasyonel sayılar. İrrasyonel sayılar arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Kök dışına çıkabilen sayılara rasyonel, çıkamayan sayılara irrasyonel sayılar diyoruz. Ne gibi? Mesela kök 2. Kök 2 dışarı çıkabilir mi? Çıkamaz, irrasyonel. Ya da kök 70 çıkabilir mi? Çıkamaz. Ya da 3 kök 4 ya da kök 200 gibi sayılara biz irrasyonel diyoruz. Şunu unutmayın. Herkesin en çok karıştırdığı şey o oluyor. Pi sayısı da irrasyoneldir arkadaşlar. Pi sayısı da yine irrasyonel sayıdır. İsterseniz şuraya yazalım tekrardan. Devirli ondalık sayılar 3,14. Mesela şu devrettiğini düşünün ya da 0,6 şunun devrettiğini düşünün. Bu sayılar arkadaşlar rasyonel sayılardır. Niye? Siz 7. sınıfta görmüştünüz. Bunları siz devirli ondalık sayıları rasyonel sayı şeklinde yazıyorsunuz. Hani tamamından devretmeyeni istenen tamamından devretmeyeni çıkarıp devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 gibi yazabiliyorduk. O yüzden mesela bunun anlamı 6 bölü 9'du hatırlarsanız. Biz bu sayıları da rasyonel sayılar diyoruz. Tam kareler zaten bildiğiniz üzere rasyonel sayılar. Kök 25, kök 36, kök 144 bunlar dışarı çıkabilen sayılar. Bunlar rasyonel. Köklü ifade kök dışına çıkamayan sayıları da biz irrasyonel sayılar diyoruz arkadaşlar.
Oh, this you crazy mother.